Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Aç Adamlar oyununa geri döndük arkadaşlar. Aç Adamlar geri döndü de diyebiliriz. Panda oyuna geliyor. Daha gelmedi henüz çünkü oyunda güncellemesi varmış. Panda geliyor musun? Dostum yükleniyor. <laughs> Panda geliyor arkadaşlar. Ben de o sırada oyunu anlatayım size. Oyunda biliyorsunuz yemek yiyerek kocaman oluyorduk. Böyle aç adam olduğumuzda her şeyi yiyoruz. Mesela bak bu adam beni yemeye çalışıyor ama yiyemez tabii ki. Çünkü ben kocamanım. Panda bana sataşıyorlar. Dostum bekle geliyorum dostum. Propanda iş başında. <laughs> Adam gitti. Arkadaşlar şu an ben güçlüyüm. Güçlü olduğum için de bana sataşmasalar çok iyi olur. Dostum bak Propanda geliyor, kaçmasınlar. Propanda adamı yedim az önce. Arkadaşlar az önce adamı yedim. Az önce adamı yedim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sen nerede kaldın ya? Dostum geldim, nasılsın? <laughs> İyiyim. Propanda başlıyoruz. Arkadaşlar oyunda şu anda gördüğünüz gibi ben şimdi size bir değerlerimi anlatayım. Başlayalım. Solda bakın 100k param var arkadaşlar. 6k'da kapasitem var. Bugün sınırsız kapasite yapmaya çalışacağız. Paramızı arttıracağız ve elimizdeki yemeği değiştireceğiz. Özel efektler alacağız. Oyunda biraz daha gelişmeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz yine devam etmeye çalışacağım oyuna. Arkadaşlar metabolizmaya girdiğimde kapasite bölümü burası biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Herkes biliyor zaten bunları. 100 T para ihtiyacımız var. Burası da efekt bölümü. Bunları aldığınızda da yemekten ışıklı efektler çıkıyor ve daha fazla büyümenizi sağlıyor. Ben şimdi ne alacağım arkadaşlar? Ne alayım? Dostum yapıştır gelsin. O zaman sınırsız kapasite alayım arkadaşlar. Çünkü soldan bakın. 6K olmama çok az kaldı. Bak 6K hemen oluyor bak 5. 6. Şimdi sel diyorum, 107.000 param oldu arkadaşlar. O yüzden benim kocaman olmaya ihtiyacım var. Propandayı korumam lazım. Bize sataşmasınlar. Hemen geliyorum buraya. Ve buradan 800 Robux harcıyorum sizin için arkadaşlar. Umarım beğenmeyi unutmazsınız. Ne zamandır simülasyon bekliyordunuz. Sizin için şimdi simülasyon çekiyorum. Oba! Propanda sola bak, sınırsız oldum. Abi kız kocaman olmuş arkadaşlar. Oyunu çok oynayan var ya. Bu oyun bayağı oynanıyor. Şimdi arkadaşlar sınırsız oldu orası. 6K'dan da yukarı çıkacak. Bakalım ne kadar gelişecek. Dostum gel kral kim oynayalım. Dur bekle, geleceğim şimdi. Önce bir takipçimize gösterelim. Nam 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 canavar geliyor. Nam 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 nam. Branda seni yiyeceğim şimdi. Dostum biz dostuz. <laughs> Oğuz. Evet böyle büyük olduklarında tutup yiyemiyorsunuz arkadaşlar. Onun biraz daha küçük olsa Oğuz'u yiyeceğim şimdi mesela. Aç adam herkesi yiyor ya. Aç adam ya. Kral olanı dur. Arkadaşlar şimdi tepede Kral Kim oynayacağız. Buraya da çıktığınızda para kazanıyorsunuz. Oraya ele geçirdiğinizde mesela bir tane yabancı adam ele geçirmiş galiba. Provanda çıkıyor. Dostum ben azıcık para kasayım, dokunma. <laughs> Geliyorum. Dostum. Seni yiyeceğim Provanda. Aç adamım ben. <laughs> Neyse hadi biraz sana vakit vereyim.
Aa bak aşağı Oğuz da geliyor. Oğuz bize kafayı taktı arkadaşlar. Bu ayağını yere vurarak geliyor. Dostum sataşacak şimdi. <laughs> Oğuz sakin ol bak. Oğuz'u yiyemiyorum çünkü büyük arkadaşlar. Evet bu arada soldan da siz bakın arkadaşlar, 27K oldum. Sınırsız. Bakalım şimdi onu verince ne kadar para verecek çok merak ediyorum. Şimdi sen çekil ben bir göstereyim krallığı. Dostum ya. Abi Oğuz niye dalıyorsun bize ya? Çocuk kafayı taktı bize. Git bakayım. Videodayız Oğuz bir dur ya. Oğuz'un canı azaldı. Bak Oğuz. Aa kaçtı. Gıdım canı kalmıştı. Şimdi çekip babanda. Dostum burası benim. Ya babanda videoyu göstermem lazım. Bir çekil köşeye geç. Arkadaşlar şimdi buraya ele geçirdiğimde de bakın altın yağacak. Bekliyoruz 5, 4, 3. Dostum son çıkacaksın. Tamam. Evet şimdi kral benim arkadaşlar. Heron Poppy is King. Böyle de durup burada para kasabiliriz. Çok para geliyor mu derseniz geliyor. 110 oldu. Bak dostum çık şimdi. Çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Dostum bak dayak istiyorsun. Gel hadi. Aç Heron Poppy ile kapışamazsın sen. <laughs> Dostum. Burası benim Pro Panda. <laughs> Pro Panda'yı kışkırtma. Tamam bırakacağım ama dalma bak panda. Dostum çekil buradan. Bak canım azaldı. Gıdım canım kaldı. Pro Panda dokunmamıştım sana ama kaşındın. Ne kadar güçlü olduğumu görmüyor musun Pro Panda? Dostum hadi. <laughs> Dostum Robux danca. <laughs> Robux'un gücü adına. Pro Panda yanlış kişiye karıştı. Birbirimize niye dalıyoruz ki biz? Dostum tamam koruyalım birbirimizi. Birbirimizi korumamız lazım. Şimdi arkadaşlar sell diyeceğiz. Gideceğiz tamam mı? Sell dedikten sonra bugün neler yapacağız? Özel bir tane yemek var. O yemeklerden alalım. Elimde tartı gibi bir şey var. Tartı mı? Tartıydı galiba. Onu değiştireceğiz ve özel bir tane efekt alacağız bugün. Ya bugünkü amacımız o. Propanda'ya bakın. Dur bakayım. <laughs> Propanda. Yedim seni Propanda. Propanda. <laughs> Küstü yine arkadaşlar. Vaaay, Iron Papi. Abi Oğuz'u yiyemedim bir türlü. Bu adamı alabiliyoruz mu? <laughs> Dostum seni oyundan atacaklar şimdi. <laughs> Niye? Dostum herkesi yiyorsun. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Yemek de yerim sizi de yerim. Bak kaşınmayın ha. Abi ne kadar sataşıyorsunuz ya. Kocamanım görmüyorsunuz mu ya? Dostum kaşınıyor bunlar. Arkadaşlar şimdi amacımız 55K oldu. Siz soldan bakın. Bunlara çok uymayın. Bunlar çılgın. Aa Promanda'yı dövdüler. Sen kimi dövüyorsun? Promanda'ma dokunma bakayım. Promanda'ya nasıl dokunuyorsun sen? He, güvenli bölgeye gitti ama yine de düştü. Arkadaşlar sell diyeceğim şimdi.
Abi bu sel de çalışmıyor bir türlü ya. Ya ben nereye gitsem oyun bozuluyor arkadaş. Hep de bana denk geliyor. Arkadaşlar şimdi buraya yaya bir şekilde gidiyoruz. Durumun kavadan bu önümüze çıkmasın. Çekilin burayı, boş boş bırakın burayı. Evet sel dedim arkadaşlar, 178K oldu. Hiç artmadı değil mi para? Çok fazla artmıyor. Şuna bakın ya. Onlar kocaman, ben küçücüğüm. Dostum hadi onlarla kapış. <laughs> Onlar var ya, üflese uçarım ben direkt. Arkadaşlar amacımız burada ya kristal almak ya da golden'ı, ama bölümün sonunda golden'ı almış olmamız lazım bugün. Ki ilerlememiz lazım bu bölümde. O yüzden gene ne yapacağız? Robux harcayacağız. Başka türlü olmuyor bu iş. Yoksa 3 saat oynamam lazım oyunu. 1 milyon para alıyorum arkadaşlar. 1.17 milyon oldu. Ramazan görüyor musun? Dostum Ramazan coşmuş. Ramazan ne yaptın öyle? Bayağı oynamış. Ya Golden 2.25 milyon istiyor. Arkadaşlar bir tane daha harcıyorum 375 Robux. Umarım bakın burada videoya beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yemeği değiştireceğim. Pankek alacağım. Alıyorum abi, aldım pankeki. Bakın üstünden elektrik çıkıyor ya. Onu şimdi bu bölümde altın sarısı yapmaya çalışacağız. Altın efekti çıkacak. Allah çok güzel veriyor ha. 3.75K veriyor arkadaşlar. Keşke başta alsaymışız ya ben pankeki. Başka burada alacağım bir şeyler var mı arkadaşlar? Aa, VIP var 3 saatliğine, her şey 2 katı diyor. Arkadaşlar 35 Robux 3 saatliğine aldım. 3 saat boyunca sattığım her şeyden 2 katı para alacağım galiba. Şimdi yeme zamanı. Biraz şimdi çalışalım arkadaşlar. Benim gene kollarım ağrıyacak şimdi bu oyunlarda. Simülasyonda arkadaşlar ya kollarım çok ağrıyor. Sürekli basa basa oynadığımız için. McDonald's'a gidiyorum ben. Dostum ben kraldayım. Tamam sen kralda kal. Biraz para kalsın propagandayı dövmesinler gelişsin. Propaganda. Aa, propaganda ma. <laughs> Herkes dalıyor ona. Eğer yolda böyle McDonald's yazan yerleri de yiyebiliyorsunuz. Aa nasıl full diyor ya. Benim kapasitem sınırsız ama orayı da yiyebilmem lazım ama orası olmadı, neyse boş ver. Evet 3.75K veriyor arkadaşlar. Ama şimdi sell dediğimde gelecek paranın 2 katı gelecek. Ama bu sadece 3 saat için geçerli. Çünkü 3 saatlik 35 Robux'a VIP aldım. Oyunun yapımcısını yine zengin edeceğiz. Provanda geleyim mi? Dostum azıcık bırak beni. Tamam hadi geliş geliş. Seni es geçiyorum şimdi direkt. Dostum tamam hadi bay bay. <laughs> Azıcık gelişsin arkadaşlar. 195K oldu. Soldan bakın arkadaşlar. 198, 202, 206. Satınca ne kadar para gelecek çok merak ettim. Oyun hala çok oynanıyor arkadaşlar. Yiyebiliyoruz mu bunlardan birini? Vaa! <laughs> Abi yeme muhteşem bir şey ya. Dostum büyüklerden biri gelip seni yiyecek birazdan. <laughs> Göreceğiz. Allah! Allah ne oldu? Yamuldum. Bir şey oldu arkadaşlar.
Bak azıcık büyük. Aa bunu da yedim. Allah'ım ne oluyor? Bana bir şeyler oluyor şu an. <laughs> Adamı da yedim. Gel seni yiyeceğim şimdi. Evet. Aa kaçtı. Sel dedi arkadaşlar. 303. Oba! 1.44 milyon para kastım. 2 dakika 1 dakikada arkadaşlar. Kristal 270k arkadaşlar. Tamam mı? Elektrik Golden 225 ise elektriğe sahiptim zaten. Kristal alalım şimdilik. Biraz daha fazla geliştirsin. Sonra Golden alacağım. Bu bölümün sonunda Golden almış olmamız lazım ki gelişmiş olalım. Bak ilerideki adama sataşacağım şimdi. Of 6.25k veriyor Pramanda. Dostum coşuyorsun. Harbiden çok coştum bu bölümde. 6.25k geliyor arkadaşlar. Şimdi şu ilerideki adama sataşacağız. Geçmiş olsun. Dostum sen söyleyeyim mi? Sakın sataşma ona. <laughs> Merhaba. Ne haber? Ben Eren Papi. Bak bak. Bak bana karışma. Şimdi dayağı yiyeceğim. Tamam abi ya. Abi dur ya. Allah. Kafamı ayağıyla öyle bir vurduk en son. Bunun olacağı belliydi zaten. Dostum dayağı yedin. <laughs> Burayı videoda atalım arkadaşlar. Dayak yedim. Aa ikisi kapışıyor. Aa devler kapışıyor. Ramazan beni gördü dayak yediğimi. Eren Papi'yi kurtarmaya mı geldi yoksa? Dostum fena kapışıyorlar. Abi. Aa Pramana sen ne yapıyorsun orada? Dostum ben de vuruyorum. Aa ikisi birden gitti. Dostum ben yaptım. <laughs> Ya bir git ya. Pramana sen mi yaptın? Dostum bir vurdum ikisi birden uçtu. <laughs> Yavaş salla, az salla, az salla. Arkadaşlar ne oldu onlar öyle? İkisi birden aynı anda düştü. Allah'ım yarabbim. Vallahi geliyor Ramazan buraya, sana dalmaya geliyor Prabanda. Dostum ben bir şey yapmadım ki. <laughs> Hani az önce vurduğumda ikisi birden gitmişti. <laughs> Aa geliyor Ramazan geliyor. Kanka. Kanka ayağıyla vurma bak. Bizim çocuk yanlışlıkla vurmuş size ya. Bir şey yok, bir şey yok. Aha. Dostum ne yaptın? Allah'ım oyunda neler oluyor? Ben mi yaptım? Ben yaptım herhalde ya. Heron Papi çok güçlendi ya. Arkadaşlar dev adam şimdi bak çıkmış. Bunlar ellerindeki yemeklerin şeklini değiştirebiliyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Orada bir tane bölüm var, oradan yapıyorlar herhalde. Onu da sonraki videoda bak göstermeye çalışırım. Kaşınmaya geliyorum yani. Kaşınacağım şimdi, kaşınacağım. Allah! Allah'ım neler oluyor? Aha kafasına düştüm şimdi, yandın kafandayım. Ha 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 ha. <laughs> Bravo bak. Dostum adam kafasına mı çıktın? <laughs> Sinek gibiyim şu an. Abi. Abi adam gitti. Vallahi bu Ramazan çok güçlü. Ramazan kardeş bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur. Aa adam ölmemiş arkadaki.
Beyler ben çekileyim aradan, siz kapışın durun, ben aşağı ineyim şuradan. Ben yemek yiyordum, bana niye vurdunuz? Bak aşağı yuvarlandım. Dağdan aşağı yuvarladılar beni. Rezil ettiler beni. Akşamdan sabaha kadar, sabahtan akşama kadar oynamışsınız, gelişmişsiniz. Heron Papi burada 2 dakikada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar 2.24 milyon oldu. Arkadaşlar 2.28 milyon ve Golden geliyor ve Golden geldi. Bölümün sonunda alacağımı söylemiştim. Ve artık elimizdekinden altın sarısı ışıklar çıkıyor. Ve 8.75K veriyor arkadaşlar. Bu ne demek? Efsanevi bir şey demek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Eğer oyunu sevdiyseniz şu adamı bir yiyemedim ya. Devam etmeye çalışırım. Güzel bir like atarsanız bir 15.000 20.000 like gelirse devam ederim bu oyuna. Oyun güzel, eğlenceli. Ki bitmesi de biraz uzun sürecek gibi. Çünkü oyunda rank olayı da var. Rebirth. <laughs> Adam var, yiyeceğim şimdi. Rank olayı var arkadaşlar. Aynı diğer oyunlardaki gibi sıfırlıyorsunuz her şeyinizi. Ama onu yapmak istemiyorum ya. Seviyeniz azalıyor. Yani her şeyiniz sıfır oluyor. Seviyeniz artıyor, pardon ters söyledim. Rabbit gibi bir şey işte. Rabbit'i biliyorsunuz zaten. Dostum bitiriyor muyuz? Evet bitiriyoruz. <laughs> Nam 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 nam. Ya dostum. <laughs> Nam nam nam. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel bir oyundu. Yapımcısı da zaten bir tane YouTuber'dı galiba. Tofu'ydu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir oyun yapmış. Eğlenceli. Kendinize çok iyi bakın. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.